Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere Vodafone bedava internet yöntemini göstereceğim. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hemen videoya geçelim. Arkadaşlar bu arada videonun açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki var. Oraya da gelip faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Videonun açıklama kısmındaki linkten Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar videonun açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz. Tıkladığınızda önünüze böyle bir sayfa gelecek. Buradan devam etmek için tıklaya basıyoruz. Burada 5 saniye bekliyoruz. Dediğim gibi videonun açıklama kısmında indirme linki var uygulamanın. Buradan linke git diyoruz ve buradaki açılan sekmeyi kapatıyoruz. Tekrar buradan linke git diyoruz. Ve önümüze, eğer sizde önünüze bildirim aç gibi bir şeyler çıkarsa oradan engelle butonuna basabilirsiniz. Şimdi önümüze böyle bir sayfa geliyor. Bu arkadaki sayfaları şöyle kapatabiliriz. Buradan şimdiki yükle diyoruz. Ve uygulamanın inmesini bekliyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz buradan. Evet. Uygulamamız iniyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Uygulama indiğinde geri tekrardan videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uygulama indi. Hemen aç diyelim. Ve yükle butonuna basıyoruz arkadaşlar. Videoyu bütün detaylarıyla anlatacağım arkadaşlar. Uygulamayı nasıl internet alacağımızı. O yüzden videoyu dikkatli bir şekilde izleyin. Şimdi bitti diyoruz arkadaşlar. Bittikten sonra hemen kapatıyoruz. Şu sayfaları şöyle kapatalım. Kapattıktan sonra arkadaşlar uygulamamıza giriyoruz. Bu arada arkadaşlar videonun açıklama kısmındaki linkten bu uygulamayı indirmeyi unutmayın. Play Store'da yok bu uygulama. O yüzden açıklama kısmındaki linkten indirmeniz gerek. Buradan ileri deyip buradan kabul ediyorum diyor. Kabul ediyorum diyoruz ve buradan izin ver diyoruz. Ve buradan önümüze böyle seçenek çıkıyor. Buradan ben kısmına giriyoruz arkadaşlar ve burada en üstte gördüğünüz gibi Huawei kimliğiyle giriş yapın diyor. Buradan yeni sürüm diyor. Bunu daha sonra diyebilirsiniz. Huawei kimliği giriş yapın kısmına basıyoruz ve buradan bu hizmet için şu uygulamanın son sürümü gerekmektedir. Huawei mobil hizmetleri diyor arkadaşlar. Buradan yükle diyoruz. Bunu yüklememiz şart ve bunun inmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu da insin. Ondan sonra tekrar geri videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonlara yaklaştı ve yüklendi arkadaşlar. Buradan hemen ayarlar diyoruz arkadaşlar. Buradan bu kaynaktan gelen uygulamalar izin ver diyoruz, pardon. İzin verdikten sonra arkadaşlar buradan yükle butonuna basıyoruz ve yüklenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz de videoyu beğenmeyi unutmayın.
Telegram kanalımıza da gelebilirsiniz. Dediğim gibi videonun açıklama kısmında arkadaşlar Telegram kanalımızın linki var. Oraya da gelip faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen bunun da yüklenmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, uygulamamız yüklendi. Yüklendikten sonra tekrar bizi bu sayfaya geri atıyor. Buraya attıktan sonra arkadaşlar yapmamız gereken tekrar Huawei kimliğiyle giriş yapın kısmına giriyoruz arkadaşlar. Buradan devam diyoruz. Üste bir bildirim geldi, ona devam diyoruz. Buradan izinler istiyor arkadaşlar. Buradan daha fazla diyoruz. Daha fazla ileri. Tamam. Şimdi bunu yaptıktan sonra buradan Huawei kimliğiyle giriş yapın diyor. Buna basıyoruz. Buna bastıktan sonra arkadaşlar bizi bir bekliyoruz biraz. Ve giriş yapılıyor dedi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabımıza giriş yaptık. Şimdi sizin de dediğim gibi bir hesabınız yoksa çok basit bir şekilde hesap açıyorsunuz ve hesabınıza giriyorsunuz. Girdikten sonra yapmamız gerekenler arkadaşlar öne çıkanlar kısmına giriyoruz. Burada üstte gördüğünüz gibi reklamlar var arkadaşlar. Bu reklamlardan şöyle App Gallery ile 10 GB'a kadar internet paketi kazandırıyor gördüğünüz gibi. Buna şimdi katıl diyoruz arkadaşlar. Şimdi katıl diyoruz ve burada bir şey çıkıyor. Bunun yüklenmesini hemen bekleyelim. Bu çabuk sürüyor zaten. Evet arkadaşlar, şimdi burada yapmamız gereken ne? Onu hemen bahsedelim. Aşağı iniyoruz biraz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir çark var. Öncelikle bu çarkı haftada 3 kez çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada da yazdığı gibi. Yapmamız gereken arkadaşlar çark hakkı kazanmak. Çark hakkı kazanmak için de buradan herhangi bir uygulama indiriyoruz arkadaşlar. İstediğinizi indirebilirsiniz. Buradan bir uygulama indirdiğinizde çark hakkı kazanmış oluyorsunuz. Bakın mesela şanslı çarka katılmak için App Gallery'den bir uygulama indir, bir hak kazan. Her gün en fazla bir, her hafta 3 katılım hakkı seni bekliyor. Yani her gün bir kez yapabilirsiniz ve haftada 3 kez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ödüller de bu şekil. 10 GB internet var, 2 GB var, 1 GB var, 500 MB var, 1 GB var ve 100 TL hediye çeki var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle buradan herhangi bir uygulama indirebilirsiniz. Ben göstermeyeceğim bunu yani zor bir şey değil. İndir butona basıyorsunuz ve iniyor arkadaşlar. İndikten sonra şurada bu hafta kalan hediye hakkınız 1 oluyor. Bakın bende mesela 1. Bu şekil. Şimdi arkadaşlar hakkımızı kazandık diyelim.
Peki nasıl internet alacağız? Hemen ondan bahsedeyim. Tıkla kazan diyoruz. Ve çarkımız çevriliyor arkadaşlar. Bana gördüğünüz gibi haftalık 2 GB internet geldi. Bunu şimdi nasıl kullanacağız arkadaşlar? Hemen ondan da bahsedelim. Şöyle geri geliyoruz buradan. Buradan ben kısmına tekrar giriyoruz ve buradan aşağı indiğimizde ödüller kısmına arkadaşlar gördüğünüz gibi ödüller kısmına giriyoruz. Buradan arkadaşlar diğer diyoruz. Diğer dedikten sonra gördüğünüz gibi en üstte yılbaşı haftalık 2 GB internet diyor. Zaten gelen ödüller hep en üstte oluyor. Ona basıyoruz üstüne. Bastıktan sonra arkadaşlar bir kopyala butonu var gördüğünüz gibi. O kopyala butonuna basıyoruz. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken, sizlere ben videonun açıklama kısmındaki linkten bu sayfanın linkini vereceğim. Bu sayfaya geliyorsunuz ve aşağı indiğinizde şuraya telefon numarası yazıyorsunuz ve katılım kodu kısmına da arkadaşlar buradaki şöyle göstereyim. Şuradaki kopyala butona bastığınızda gelip buraya katılım kodu kısmına o kodu yapıştırıyorsunuz arkadaşlar ve şu alttaki ben robot değilim işaretleyip doldurup gönder butona basıyoruz. Ben şimdi hemen yapıp doldurup geri geliyorum. Evet arkadaşlar şu an doldurdum. Yapmam gereken tek şey buradan gönder butona basmak. Hemen basıyorum. Gördüğünüz gibi tebrikler, App Gallery kampanyasından kazandığınız haftalık 2 GB internet paketiniz 24 saat içerisinde hattınıza tanımlanacaktır diyor ve burayı da kapatabiliriz. Evet arkadaşlar bu şekildeydi. Yapmamız gerekenler sadece bunlardı. Video biraz uzun oldu ama her şeyi detaylı şekilde anlattım arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz ve kanıtını da göstereceğim arkadaşlar. İnternet geldiği zaman tekrar bir kanıtını da göstereceğim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi en alttaki mesajda App Gallery kampanyasından kazandığınız 7 gün boyunca geçerli 2 GB internet hediyenizi kullanmaya başlayabilirsiniz. App Gallery ile hep kazan diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 8:50 saatten de bakarak görebilirsiniz arkadaşlar. Bugün 8:50 arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar internetimizi aldık. Dediğim gibi bunu haftada 3 kez yapabiliyoruz. 10 GB internet de var. Belki şansınıza 10 GB internet de çıkabilir arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Video ile ilgili anlamadığınız bir şey varsa arkadaşlar yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Video bayağı bir uzun oldu. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.